Hayır, bekleyin ya, bekleyin. Ilık yiyin gençler. Bakın, ılık yiyip için. Bu çok önemlidir. Soğuk yiyip içmek de zararlıdır. Sıcak yiyip içmek de zararlıdır. Mutedil. Ortası bunun nedir? Ilık yiyeceksiniz. Ilık içeceksiniz. Ilık tüketeceksiniz. Çünkü bedenin orta noktası budur. Yani bedeninizi doğru beslerseniz doğru randıman alırsınız. Anlatabildim mi? Arabaların mesela aylık bakımlarını yaptırıyorsunuz. Yıllık bakımlarını yaptırıyorsunuz. Motor sonradan sıkıntı vermesin, değil mi? Efendim arıza iyice baş göstermesin diye periyot bakımlar yaptırıyorsunuz. Ama o bakımlarda tamam motoru, işte kasayı bilmem, ben pek anlamıyorum arabalardan malum biliyorsunuz. Pek bilmem. Yani ona bakan ustalar ayrıyeten sizlere ne diyorlar? Değil mi? Ya işte arabayı sürerken motoru yorma. İşte fazla araba, işte motoru işte üzme. Mesela bu tarz tabirler kullanıyorlar, değil mi? Bu da bir tavsiye. Ne demek? Şimdi bunu şoför literatüründe illaki anlıyorlardır ne demek olduğunu. Yani kurallarına göre bak, uygula ki ayda bir defa, misal yılda bir defa periyot bakıma geliyorsan bakımlarda atıyorum ikide bir ikide bir filtrede durmadan tıkanmalar varsa, sıkıntı çıkıyorsa bunu bak en aza indirmenin yolunu öğretiyor adam sana. Aslında. Değil mi? Ondan sonra belki bir yılda gitmiş olduğun bakım süresi uzayacak. Belki 2 yılda bir gitmeye başlayacaksın. Neden? Kurala uyduğun için, arabayı üzmediğin için, motoru üzmediğin için aksamlar fazla erkenden hasara uğramıyor. Aşınmıyor yani. Değil mi? Aynı bunun gibi işte. İnsan da böyle. Onun için bak doğru beslenmeyi vücuda, helal yoldan beslenmeyi vücuda vermezsen olması gereken efendim bunların dayanma süreleri var çünkü. Bir karaciğerin, böbreğin çalışma dayanabilme süresi var. Yani garanti süreleri var. Öyle diyelim. Değil mi? Doğru kullanmadığın zaman bak aslında 100 yıl seni idare edecek olan bir böbrek bilinçsiz hareket ettiğin zaman, doğru kurallara uymadan yaşam tarzı sergilediğin zaman 100 yıl idare eden işte o böbrek 20 yılda patlak vermeye başlıyor. Ya arabalarda olduğu gibi parça bulup takma şansın da yok. Değil mi?
Ondan sonra bak sıkıntılar zuhur ediyor. Yani hastalıkların gelişimleri de zahiri sebeplerinde bunlar var yani sonuçta. Yediğin, içtiğin şeylerle orantılı çoğunlukla. Doğru beslenmeme. Günümüzde zaten devamlı bunları söylüyoruz. Oksijeni sen soludun, ciğerlere, solunum yollarına gittiği andan itibaren vücutta artık o işleme yakılmaya başlıyor tabiri caizse. Yakıldı, işlem yapıldı. Nefesi verirken karbondioksit olarak yoğunlukla çıkmasının sebebi de işte içerideki zehirlerle beraber, zararlı maddelerle beraber bak onu dışarı soluyorsun sen. Dışarı atıyorsun. Arabanın egzozundan işlem görmüş, yanmış motorun, mazotun, değil mi? Benzinin yandıktan sonra bırakmış olduğu zararlı maddeleri dışarı attığı gibi sen de bunu atıyorsun dışarı. İşte o vitaminler de bu karbondioksit öldürdüğü için işte üfledin mi o vitaminler azalma yapmaya başlıyor, ölmeye başlıyor. Vitamin değeri düşüyor yani. İlla ki ama hayvansal gıdalarda hayvanların özelliklerine göre de gıdaları seçersiniz. İşte misal koyun, kuzu eti yiyen çoğunlukla, örnek veriyorum. Yani mizacı gereği de yani uyumlu olup da çoğunlukla bu eti yiyen, tüketen bir insan huy olarak nefsinde de aslında koyun kuzu gibi yani fazla ses çıkartmaz. Anlayabildin mi? Şimdi sığır veya işte keçi dediğin gibi keçiyle örnek verelim. İşte keçi etini çok fazla tüketen birisi istese de yine istemese de keçideki işte o inat dediğimiz bazı özellikler o kişinin nefsine ister istemez inat dediğimiz kısmını tetikliyor işte. Böyle insanın müthiş bir bağı söz konusu yani bütün her şeyde. Onun için bunlar önemli yani. Çocukların iştahsız gibi görmüş olduğunuz şeyler iştahsızlık değildir. Onlar normal vücutsal aktiviteleri onu gerektirdiği için öyle davranırlar. Onun için onlara fazla yüklenmeyin. Yanlışlık zaten buradadır. Çocukların kendi bedensel yapılarına uygun tarzda bizler maalesef bu kültürü Türkiye toplumu öğrenmedi hala. Öğrenemedi. Anlatabildim mi? Yeme içmek, beslenme denilen şey aslında başlı başına bir bilgi birikimi gerektiren şeyler. Bunlar bu toplumda yanlış yapılıyor zaten. Çocuk eğitimleri de zaten problemli.
Eğitimleri problemli olduğu gibi bedensel anlamda beslenme dediğimiz kısımlar da problemli. Çoğu bilinçsizce yapılıyor yani. Mesela sen kendi sevip de sevdiğin şeyi zorla da bak zorla bile olsa o çocuğa yedirmeye çalışıyorsun. İstemiyorsa zorlamayacaksın. Anlatabildim mi? Senin bedenine uyumlu olan, senin sevmiş olduğun bir şey onun bedenine uyumlu olmayabilir. Sen ona iyilik yapmıyorsun işte. Onu yedirmeye zorlayarak. Ona kötülük yapıyorsun farkına varmadan. Aslında böyle bir etken var. Ama anne yüreği diyoruz yani. Anne yüreği noktasından meseleye baktığımız zaman annelik duyguları ağır bastığı için aman aç kalacak korkusu var. Ama bilinçli bir anne, bu tarz özelliklerini bilen bir anne böyle bir hataya düşmez. Kendi yediğini, kendi sevdiğini, atıyorum çocuğun sevmediği bir şeyi zorla yedirmeye kalkmaz. Niye? Bilir ki ona zarar verecek. Hem bedensel zarar verecek hem ruhsal zarar verecek. Niye? 0-6 yaş zaten ruhsal zeka dönemidir. Yani duygusal bakarlar. Duygusal zeka dönemi dediğimiz dönemdir. Her şeye duyguyla bakar o çocuklar. Sen zorlayarak, kızarak, bağırarak, çünkü iş oraya doğru gidiyor. Ondan sonra uçan terlikler devreye giriyor falan. Çocuk bak manevi olarak da bir ezilme yaşıyor. Ruhsal bir şekilde bunalım yaşıyor. Çünkü duygulara bakan bir yapıya sahip. 0-6 yaş döneminde. Aç kalması. Aç kalması hayırlı, bırak o aç değildir. Aç olsa zaten yer. Bir ikincisi yiyeceği zaman onun istediğini bırak yesin. Kendisine seçti. Yani ben bunu yemiyorum derse zorlama. Ama burada işte zorlama dediğim şeyde de şunu göz ardı etmemek lazım. O çocuğun bedensel yapısını bilmen lazım. Yani o yemiyorum dediği şeyin bedenine faydası var olup olmadığını da bilmen lazım. Faydalı bir şeyse ama o an yemiyorsa işte o zaman iştahsızlık gibi kavramları değerlendirebiliriz. Veya başka sebepler arayabiliriz. Anlayabildin mi? Ama bunların hiçbirisi bak bilgi olarak yok. Ya aç kalır, aç zorluyor, zorluyor, zorlama işte. Sen iyilik yapmıyorsun bak. O çocuğun kendine özgü bir savunma yapısı var. Bağışıklık sistemleri onların biraz hem hassas, bir kaşıkla o yaşayabilirken bak sen yaşayamıyorsun tabiri caizse. Onun o zaman.
Vücut yapısı onun ona uygun çünkü. O bir kaşık ona yetiyor işte. Sana yetmiyor diye aldanıyorsun sen. Sen kendi vücuduna göre kıyaslıyorsun çünkü. Onun vücudunu tanımıyorsun. Bağışıklığını tanımıyorsun. Sözde iyilik adı altında bu sefer zorluyorsun. Burada işte yani bilinçli ebeveynler olmak çok önemli bir şey. Ama bu toplumda çok zor. Ben sana diyeyim. Beslenme, yeme içme, psikolojik çocuk eğitimleri vesaire gibi kısımlar bu toplumda maalesef hala belli bir seviyeye gelmiş değil. Bu manada hala aşama kaydetme yolundayız. Yani istenen bir boyuta gelmiş değiliz. Bu bir gerçek. Onun için işte böyle çarpıklıklar zuhur ediyor yani. Anlatabildim mi? İnsan basit bir kavram, basit bir varlık değil ki gençler. İman eğitimleri, ondan dolayı geçmişte yapmış olduğumuz sohbetlerde biz söylüyoruz. Yani sadece bedensel yöndeki gelişim değil, manevi olarak da imani anlamda da gelişimleri ebeveynlerin tutumlarına göre gelişiyor çocukları. İman denilen kavramları çocuklar işte bu 0-6 yaş döneminden ta sen ekmeye başlarsın, anlatmaya başlarsın. Doğru imanları o zaman öğretmeye başlarsın. Bu örneği ben devamlı veriyorum yani. Bugün mesela çocuk 2 yaşına geliyor. Örnek. Konuşma yetisi yavaş yavaş gelişmiş. Özellikle kız çocuklar biraz erken konuşuyorlar zaten. Anlatabildim mi? Konuşma yetisi devreye girmiş. Bak hissi selimesi gelişiyor bedensel olarak aslında. Her yaş döneminde hissi selimenin bir özelliği devreye giriyor. Mesela 8 aylık, 9 aylık, 10 aylık çocuklara baktığınız zaman bakın ellerine aldıkları her nesneyi ağızlarına götürüyorlar. O dönemde. Sebep? Bak dil aktivitasyonları çünkü gerçekleşiyor. Anladınız mı? Dildeki özellikler. Yani tat alma dediğimiz duyu gelişeceğinden dolayı o devreye girdiği için bakın her nesneyi ağzına götürmesinin sebebi o. Öyle tanıyor çünkü onları. Bu bir safa. Şimdi burası bitiyor. Örnek veriyorum. 1,5 yaştan sonra 2 yaş itibariyle her şeye elleme başlıyor bu sefer. Her şeye dokunma başlıyor. Neden? İşte bak ten, dokunma duyusu gelişecek. O yöne aktif olmaya başladı. Daha çok. Onun için her şeyi kurcalar çocuk. Ona ellemeden onun zararlı olup olmadığını zaten anlayamaz. İşte böyle bir durumda ilk defa efendim elledi veya işte sen daha o ellemeden kalkıp da aman yanarsın, cız falan böyle ani müdahaleler o çocukta farklı reaksiyonlara sebebiyet veriyor işte.
Çünkü o bedensel olarak o an o hissi selimesinin gelişebilmesi için onu senin dışarıdaki doğru müdahalelerin yönlendirebilir ancak. Bu eğri bir müdahale işte. O çocuğun oradaki o senin o cız dediğin, aman dokunma yanarsın dediğin şeyi kavrayamaz ki. Öyle bir durumdayken. Anlaması çok zor. Sen onu kendisine bırakacaksın. Dokunsun çeksin. Yani örnek veriyorum. Aynı bunun gibi bak bu aynı dönemlerde iman da ekiyorsunuz işte siz. Tavırlarınızla, yönlendirmelerinizle. Şimdi bizler imanı nasıl ekiyoruz, yanlış imanları? Böyle bir durumda mesela çocuklara genelde en çok bunu hep söylüyorum. Yapılan sebep şeylerden birisi bu. Yaramazlık yaptığı zaman işte Allah yakar. Değil mi? Allah taş eder. Yani öyle bir Allah imgeliyoruz ki çocuklara daha 0-6 bak duygusal zeka döneminde biz Allah'ın yakanan bir Allah olduğunu, ceza veren bir Allah olduğunu durmadan lanse ediyoruz o çocuğa. Yanlış bir Allah bilgisi ekiyoruz. Seven bir Allah bilgisi ekmemiz gerekirken, lütfeden bir Allah bilgisi ekmemiz gerekirken, tam tersini cezalandıran, yakan, hep bu yönleriyle çünkü tersten veriyoruz. Ondan sonra bu çocuk atıyorum bu tarz eksik eğri bilgilerle büyüyor, büyüyor, büyüyor. Ergenlik döneminde bu sefer dinleri sorguluyor, Allah'ı sorgulamaya başlıyor. Çevresinde de tabiri caizse düzgün bilgi verecek insanlar yoksa deist akımlara kapılıyor. Falan filan bir sürü böyle sebepler doğuyor. Yanlış bilgilerin getirisi olarak. Ama işin tuhafı ne? İşin tuhafı şu. Ergenlik döneminde çocuk inançları sorgulamaya başladığında ebeveyn ne yapıyor? Bir de orada tepki vermeye başlıyor. Anladınız mı? O haline, o anki durumuna göre değerlendiriyor. Oysa bak gözden kaçırıyor. O çocuğa o çarpık bilgiyi ta küçükken sen ektin işte. Onun için şimdi onunla yüzleşiyorsun. Zamanında doğru bir şekilde bunları verseydin de atıyorum böyle bir pozisyon zuhur etmiş olsaydı bak çok rahat ikna edebilirdin. Durumu kurtarma şansın olurdu. Fazla cedelleşmezdiniz. Kuşak çatışması denilen şey gibi şeyleri yaşamazdınız. Ergenliğin de kendine özgü bir sıkıntısı var o dönemin ayrıyeten. Bir de o giriyor çünkü işin içine. Bu sefer bak o ebeveyn orayı da gözden kaçırdığı için ne yapıyor? Direkt suçluyu çocuk olarak görmeye başlıyor.
İyi de biraz düşünsen, ta en evvele dönsen bak senin yanlış ektiğin imanların getirisi işte o çocuğun durumu. Aslında. Bunun gibi böyle bir sürü sebep ve etkenler var zikredebileceğimiz. Veya herhangi bir nesneye elleyecek. Elleme, Allah yakar. Şimdi birincide diyelim ki çocuk ne yaptı? Korktu. Çekti elini. Gel zaman git zaman. Daha sonrasında o Allah yakar elleme denilen nesne, çünkü Allah yakar bunu bile çocuk kavrayamadı aslında. Onun için çekildi. Senin tepkinden dolayı çekildi. Dokunmadı. Kavradığı için değil yani. Anladığı için çekilmiyor. Çünkü bilmiyor ne olduğunu. 2 yaşında ya. 2,5 yaşında. Şimdi yakıcı bir Allah'ı ektin. Ne olduğunu bilmiyor. Çekildi. Verdiğin tepkiden dolayı. Gel zaman git zaman gazara oyun oynarken o yasaklanan nesneye, objeye geçerken eli değdi. Daha evvelden tepki verildi ya, Allah yakar. Eli değdi bak. Baktı hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey yok. Bak bocalama başlıyor sefer iç dünyasında. Otomatikman o bilgiyi veren ebeveyne karşı bak iki durum zuhur ediyor. Bir, ya bunun Allah yakar diye tanımlamış olduğu, yakıcı Allah dediği şey yakmadı. Ortada bir yakma eylemi yok. Ya bu Allah dediği şey yok ki yakmıyor. Ya da bu yalan söylüyor. Yakar dedi, yakmadı bak. İşte anne veya baba her neyse. Yalancı. Sen bak otomatikman o çocuğun beynine bunları ektin işte. Bu tarz bakın tutumlardır. Çocuğun gelişim süresi tamamlanacağı zamana kadar ki sergileyeceği hal ve hareketlere yön veren şeyler. Onun için çocuk eğitimi, din eğitimi çocuklarda, iman eğitimi çocuklarda belli bir yaşta başlamaz dememizin sebebi bu. Ta en başta doğduğu andan başlar. Hepsi dengeli gitmek zorunda. İşte aynı durumlar bedensel gelişimler için de geçerli. İşte yeme içme, doğru beslenmelerini sağlama, doğru beslenmelerini sağlıyorum zannederek eğri beslenmelerine sebep olma gibi durumlar da zuhur ediyor işte. Hep bilgi eksiklikleri. Ondan dolayı işte burada ilk önce ebeveynlerin kendi eksikliklerini gidermesi lazım. Bilinçli ebeveynler olmak zorundalar.
Ha sadece birinin değil, her ikisinin de bilinçli olması gerekiyor. Bir de bu var yani. Bu boyutu da var. Çünkü birinin bilmesi bir şey ifade etmiyor. Birinin bilip de yapmış olduğu bir şeyin karşı diğer ebeveyn bilmiyorsa ne yapıyor? Zıttını yapıyor. Bu sefer bak bu da çocuğun ikileme düşmesine sebebiyet veriyor. Yani bunun gibi birçok böyle yönler var. Basit meseleler değil yani bunlar. Anladın mı?
Evet hocam.
Onun için işte iştahı var mı yok mu? Bunu öyle ya iştahsız deyip kestirip atamazsın. Birçok reaksiyon sebepleri var. Senin iştahsız zannetmiş olduğun çocuğun iştahı açıktır. Ama vücudu ihtiyaç duymadığı için yemiyordur. Çünkü sen kendi bedenine göre kıyaslıyorsun. Sana bir kaşık yemek yetmediği için sen zannediyorsun ki ona da bir kaşık yemek yetmeyebilir. Öyle değil ki ama onun vücutsal yapısı. Sana yetmeyen o bir kaşık yemek onun vücuduna yetebiliyor yani saatlerce. O bir kaşıkla yaşayabiliyor yani. Hiçbir problem yaşamıyor. Sen sendeki bilgi eksikliğini bak farkına varmadan iyilik adı altında karşı tarafın yanlış beslenmesini ve yanlış gelişmesini sağlıyorsun aslında. Onun için bunlar çok önemli etkenler yani. Basit basit gözüküyor ama bunun gibi bir sürü sebepler var. Çocuk gelişimleri, psikolojik efendim 0-6 yaş grubu, 0-6'dan sonraki mesela ergenlik dönemi diye tanımladığımız kısımları, ergenlik psikolojisi. Bunların hepsini çok iyi bilmek lazım. Yani ebeveynlerin bunları çok iyi anlaması ve bilmesi lazım. Ha sadece psikolojiksel boyutlarını mı? Hayır, bedensel, vücutsal yapılarını, beslenme tarzlarını hepsini bilmek zorunda. Yoksa bak iyilik yapıyorum zannıyla hep böyle aslında kötülükler yapılıyor. Ki bu kötülük dediğimiz şeyler de işte biraz evvel sohbetin başını hatırlayın. Vücut kodlamalardır bunlar aynı zamanda. Bak beyin bunlar hep çünkü kaydediyor. Neyi nasıl verdiğin önemli. Görsel zeka diyoruz ya. Bak neyi nasıl şekilde verdiğin önemli. Çünkü beyni o bir kere yerleşiyor artık, o onu hep öyle algılıyor. Daha evvelki mesela beyin kodlamalarla alakalı yapmış olduğum sohbetleri hatırlayın diye söylüyorum. Bunların hepsi bak geniş kapsamlı değerlendirilecek şeyler. Bir cihetinden bakılmaz mesela. Çok yönlü çünkü. Anladınız mı? Heh.
Ondan dolayı işte diyoruz. Disiplinli yaşama, bilinçli yaşama. Tasavvuf insana bunu öğretir diyorum ya. Bak bilinçli yaşama, disiplinli yaşama dendiği zaman bak böyle genişliğe haiz bir durum bu. Tek bir şey demek değildir yani. Birçok yönlerini kastetmiş oluyoruz işte. Çünkü insan basit bir varlık değil. Her yönünün ayrı bir özelliği var. Burada da işte insanın kendini tanıması onun için önemlidir.